Evet, o daha demin dövdüler, biz geldik. Yine o zaten.
Dün saat beş buçuk civarlarında olay oldu ama bugün saat şu an on bir tahmininden, on bir on iki tahmininden halen bir şey yok. Dumlugöze köyü barajdan bir aşağı yukarı çevre yolu yüz elli metre aşağıda. Araç Alanya'ya gitmişti. Yengem hastaydı. Yengeme götürdüler. Oradan geriye dönüşte Dumlugöze köyü barajın aşağısına yüz elli metre aşağısına uçurumdan önümüze gitmiş.